Merhaba arkadaşlar. Bu videomda ışıklandırma çalışmalarınızda sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm bir eklentiyi tanıtacağım. Eklentinin adı Sky-Lab. Ücretsiz Sky-Lab eklentisi gökyüzü ve atmosfer sistemi oluşturur. Eklentiyi ücretsiz bir şekilde indirebilmek için Name a Fair Price bölümüne sıfır girebilirsiniz. Ardından I want this butonuna tıklayarak e-posta adresini girip eklentiyi indirebilirsiniz. İndirdiğiniz eklentiyi kurduktan sonra Sky olarak aratıyoruz. Hemen burada ışıklandırma kategorisi altında çıkacaktır. Sky-Lab etkinleştirelim. Herhangi bir başka bir seçeneği bulunmuyor. Penceremizi kapatabiliriz. Görüldüğü üzere üç boyutlu çalışma alanında bir şehir modeli var. Eklentimizi bu model üzerinden örneklendireceğiz. Şimdi özellikler penceresini açalım. Eklenti sekmesine gelelim. Burada içeri bir atmosfer aktarabiliyoruz. Bulutlar aktarabiliyoruz. E, aynı zamanda bir dokümantasyon var. Alt kısımda da eklediğimiz efektleri buradaki araçlarla da yönetebiliyoruz. E, öncelikle bir atmosfer içeriye aktaracağız. Bunu yapmadan birkaç ayar tavsiyesinde bulunacağım. Hemen View'e gelelim. Eklenen bazı efektleri daha iyi bir şekilde görüntüleyebilmek için View'deki End değerini bir miktar yükseltebiliriz. Ben burada on bin değerini girdim. Ayrıca kamera ayarlarında da bazı değişiklikler yapacağız. Kameramızı seçelim. Kamera ayarlarına gelelim. Burada da lens ayarlarında End değerine yüksek bir değer girmenizi tavsiye ederim. Bu değeri yükseltmezseniz sahnenize eklediğiniz bulutlar görüntülenmeyecektir. Tekrardan eklenti sekmesine gelelim. Sonrasında içeri bir atmosfer aktaralım. Atmosferi oluşturduktan sonra gece görünümü oluşur. Şöyle bir inceleyelim. Evet, karşı tarafta güneşi görmekteyiz. Henüz doğma aşamasında, birazdan güneşle ilgili ayarları da yapacağız. Bu arada render motoru da Cycles'ta, Cycles'ta gölgelendirmeler çok daha iyi bir şekilde görünüyor. Bazı hızlı render örnekleri için, e, yeri geldiğinde Eevee'ye geçiş yapacağız. Şu anda güneşin bu tarafa doğru vurduğunu görüyoruz. Dikkat ederseniz. Şimdi gelin çeşitli ayarlamalar yapalım. Atmosfer koşulları ayarlarına gelelim. Burada sun disk var. Yani güneşin şekli. Eğer bunu kapatmak isterseniz, gizlemek isterseniz daha doğrusu sun disk butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Tekrardan açmak isterseniz butona tıklayabilirsiniz. Burada, e, angular diameter var. Buradaki diskin boyutu sıfır nokta beş yüz yirmi beş değeri girilmiş. Örneğin bunun değerini bir artıralım. Buna örneğin beş değerini girelim. Evet, dikkat ederseniz güneşin boyutu da artırıldı. Işığın yayıldığı alan da haliyle genişlemiş oldu.
E, sonrasında strength değeri var. Yani güç değeri. Güneşin e, yoğunluğu. Örneğin buna üç değerini girelim. Şu anda dikkat ederseniz güneş çok daha şiddetli bir şekilde ışık vermekte. Bu değeri şöyle bir düşürelim. Örneğin buraya sıfır nokta iki değerini girelim. Evet, şiddeti azaltmış olduğumuzu görüyoruz. Tekrardan bir değerini alabiliriz. Elevation ayarıyla güneşi yükseltebiliyoruz. Örneğin buraya on beş değerini girelim. Evet, dikkat ederseniz güneş on beş derece yükseldi. Şöyle yukarıya doğru bakalım. Güneşi görüyoruz. İsterseniz burada güneşin çapını bir miktar düşürelim. Örneğin buna üç değeri girebiliriz. Biraz daha küçüldü. Şu anda kamera açısından bir bakış yapalım. Evet, on beş derecelik açıda binaların gölgelerinin hemen ön taraflarına düştüğünü görüyoruz. Bunu şöyle birazcık daha artıralım. Örneğin kırk beş dereceye yükseltelim. Dikkat ederseniz burada gölgeler e, binaların önüne doğru yaklaştı. Işık oranı birazcık daha artırılmış oldu. Şöyle doksan dereceye getirelim. doksan dereceye geldiği zaman güneş tam tepede olacaktır. Şöyle buradaki modelimizi bir gizleyelim. Sağ taraftan kapatabiliriz. Evet, şöyle güneşe bakalım. Güneş tam olarak tepede yer alıyor. Şimdi elevation değerine yüz seksen girelim. Şu anda dikkat ederseniz güneş bu kez farklı bir yere taşınmış oldu. Kameramızın e, bakış açısına göre karanlıktaydı. Diğer taraf aydınlatılıyordu. Güneş bu kez bu tarafa geçti. Şimdi şöyle yapalım. Bakın bu tarafa doğru bakalım. Burayı tekrardan sıfıra alalım. Güneş bu kez karşı tarafa geçti gördüğünüz üzere. E, tekrardan kırk beş dereceye aldım. E, aşağıda azimut değeri vardır. Bu da güneşi döndürür. Şöyle bir bakalım. Hangi açıda güneşi yakalayabileceğiz? Evet. Örneğin burada on beş değerini girelim. Şöyle. Bakın güneşi bir miktar sağ tarafa doğru kaydırmış olduğumuzu görüyoruz. Burayı isterseniz sürükleme yoluyla da artırabilirsiniz buradaki değeri. Tekrardan kamera açısına girelim ve burada güneşi hareket ettirelim. Dikkat ederseniz gölgelerin yerleri de değişiyor buna bağlı olarak. E, tekrardan azimut değerini sıfıra alabiliriz. İsterseniz güneşin doğuşu ve batışı ya da hareketleri ile ilgili animasyonlar da oluşturabilirsiniz. Örneğin burada sıfıra alalım. Sağ tıklayalım. Buraya bir tane anahtar kare ekleyelim. Evet, ardından zaman akışını şöyle genişletelim. iki yüz elliye gelelim. Sonrasında buraya yüz seksen değerini girelim. Ardından tekrardan bir anahtar kare ekleyelim. Evet, animasyonumuzu şöyle bir oynatalım. Dikkat ederseniz güneş yavaş yavaş doğuyor. Tam tepede bulunuyor ve sonrasında da batıyor. Gayet güzel. Oluşturduğunuz animasyonu Clear Keyframes ile tamamen temizleyebilirsiniz.
Bir alt bölümde atmosfer ayarları var. Altitude, irtifa, rakım demektir. Buradaki değeri şöyle artıralım, bine getirelim. Çeşitli değişiklikler olacak burada. Buradaki değeri oldukça artırırsanız aradaki farkı görebilirsiniz. Evet, örneğin elli bin değerine getirdiğimiz zaman gökyüzünün çok daha koyu bir hale geldiğini görüyoruz. Tekrardan bunu sıfıra getirelim. Evet, bir altta da air yani hava değeri var. Bu varsayılan olarak birdedir. Şöyle sıfıra alalım. Sıfıra aldığımız zaman geceye benzer bir görünüm oluşturuyor. Hava olmadığı zaman yani ışığın yansıması, dağıtılması mümkün olmuyor. Muhtemelen ona göre de hemen efekti değiştiriyor. Tekrardan bir değerini girelim. Ya da isterseniz değeri şöyle bir artıralım. Örneğin beş değerini girelim. Bakın bu kez çok daha yoğun bir renk oluşturdu. Bir altta ise dust yani toz ayarı mevcut. Toz molekülleri ile ilgili sıfır girdiğimiz zaman dikkat ederseniz görüntü biraz daha berrak bir hale geliyor. Örneğin iki değerini girelim. Daha bir gökyüzünün yoğun bir hale geldiğini görüyoruz. Özellikle ufuk bölümlerinden baktığımız zaman şöyle beş değerini girelim. Evet. Alt kısımlara toz molekülleri çok daha yoğun bir şekilde birikiyor. Biri alalım. Kamera açısına girelim. Burada ozon var. Ozon değeri iki nokta altı yüz on beş değeri girilmiş. Ozonu kapattığımız zaman e, güneşin geçirgenliği daha fazla olacaktır. Yükselttiğimiz zaman güneş çok daha az bir şekilde sızacaktır. Tekrar şöyle varsayılan değere alabiliriz. Evet, bir altta da Horizon Cutoff var. E, ufuk çizgisinin kesim noktası. Örneğin Shift'e basılı bir şekilde burayı bir miktar artıralım. Şuradaki ufuk çizgisinin aşağıya doğru çekildiğini göreceksiniz. Bakın daha da artırdığımız zaman alt bölümde küre halini almakta. Tekrardan buraya sıfır değerini girebiliriz. Colors bölümünde gökyüzünün renkleriyle ilgili değişiklikler yapabilirsiniz. Burada daha koyu tonlar ekleyebilirsiniz. Örneğin B'ye de farklı bir renk tonu ekleyebilirsiniz. Şu anda gökyüzünün renginin değiştirildiğini görüyoruz. Dolaylı ışıklandırma var. Buraya da yüksek değerler girebilirsiniz. Bakın tüm bölgeye burada eklemiş olduğumuz renkleri yaydı. Tekrar sıfıra alalım. Normal rengine döndüğünü görüyoruz. Mix de karışım değeri demektir. Burayı kısarak harmanlama yapabilirsiniz. Evet, bir alt bölümde volümetrik değerleri var. Scattering değeri birde.
Şimdi buraya yüksek bir değer girelim. Örneğin yirmi değerini girelim. E, bu değeri girdikten sonra binaların yüzeyine doğru hafif bir sis efekti belirir. İsterseniz daha da artıralım. Şöyle yüz değerini girelim. Evet, yüz değerini girdikten sonra sis etkisinin daha da arttığını görmekteyiz. Şimdi Cycles ayarlarında bir değişiklik yapalım. Maksimum Samples değerini ona alalım. Bir render alalım. Volümetrik değeri ellideyken sonucumuz bu şekilde. Slot ikiye alalım. Ve buradaki volümetrik değerini, e, scattering değerini bire getirelim ve render alalım. Scattering değeri bir iken sonucumuz bu şekilde. Slot birde elli değerini görüyoruz. Özellikle ufukta sislenmeler var dikkat ederseniz. Ayrıca burada denoise seçeneği açılmış olduğu için sis efektini çok iyi bir şekilde, yani iyi bir kalitede göremiyoruz. Sizler e, elbette ki denoise'u kapatarak, e, samples değerini artırarak çok daha kaliteli renderlar alabilirsiniz. E, sis rengini değiştirebilirsiniz. Evet, ayrıca absorption yani emme, soğurma değeri var. Buna da yüksek değerler girebilirsiniz. Bakın gökyüzünde değişiklik oldu. Scattering değerini de şöyle bir artıralım. Buraya da elli değerini girelim. Böyle bir efekt oluşturduğumuzu görüyorsunuz. Burada diğer ayarlarda değiştirerek efekti zenginleştirebilirsiniz. Ben değerleri eski haline alıyorum. Evet, bir alt kısımda rakım değeri var. Bunu örneğin bir değerini girelim. Daha da bir sade hale geldiğini görüyoruz. Şöyle bir on değerini girelim. Yine rakım değerini de değiştirerek efekti zenginleştirebilirsiniz. Sonrasında Night Sky var. Burada isterseniz çok daha hızlı bir şekilde örneklendirmek için Eevee Render motorunu alalım. Güneş değerini şöyle bir sıfıra alalım. Böylece gece görünümü oluşacaktır. Şimdi gece ayarlarına gelelim. Burada Galaxy Angle diyor. Yani galaksinin açısı. İsterseniz galaksinin gücünü bir miktar artıralım öncelikle. Bakın arka planda hemen galaksi belirdi. Bunu dilerseniz taşıyabilirsiniz. E, galaksi açısından şöyle kamera açısına girelim isterseniz sıfıra basarak kamera açısını hareket ettirelim. Evet. Burada arka planda kamera sınırları içerisinde hemen galaksiyi görmekteyiz. Galaksinin gücünü daha da artırabilirsiniz. Dikkat ederseniz üç değerini girdik. Çok daha parlak bir hale geldi. Ayrıca kontrast değerini de ayarlayabilirsiniz. Gece renklerini de değiştirebilmeniz mümkündür. Buradan gerekli renk değişikliklerini yaparak. Eklentinin ücretsiz sürümünde maalesef tek bir H D R dosyası gömülü bir halde bulunuyor. E, ücretli sürümü Blender Market'te bulunmakta. Oradan eklentinin tam sürümünü satın alabilirsiniz. Şimdi buradaki ayarların tamamını geri alıyorum. Tekrardan Cycles Render motoruna geçiş yapalım. Şöyle güneşi de yeniden şöyle elli derece yükseltebiliriz. Son olarak gelin bir de sahnemize bulut ekleyelim. Import Clouds'a tıklayalım. Şu anda dikkat ederseniz bulutlar görüntülenmiyor. Burada bulut ayarlarına geleceğiz. E, Layer birde bir değer girmemiz lazım bulutları görüntüleyebilmek için. Şöyle sıfır nokta üç değerini girelim. Dikkat ederseniz bulutlar hemen, e, karşı tarafta belirdi. Şöyle bir bakalım. Tepede bulutları görmekteyiz. Kamera açısı içerisinde, e, uyumlu olup olmadıklarına da mutlaka dikkat etmeliyiz. Ayrıca oluşturduğumuz bulutlarla ilgili ayarlar da mevcut. Örneğin bulut rengini değiştirebilirsiniz. Bulutların yoğunluğunu değiştirebilirsiniz. Örneğin bir değeri girelim. Arka tarafta bulut yoğunluğunun azaldığını görüyoruz. E, bulutların şekillerini çeşitlendirebilirsiniz seed değeriyle. Ayrıca burada diğer, e, ayarları da değiştirerek bulutları şekillendirebilirsiniz veya bulutları taşıyabilirsiniz. Örneğin X ekseninde isterseniz bulutları hareket ettirebilirsiniz. Ya da ayrıca yine Y ekseninde de bulutları hareket ettirebilmeniz mümkündür. Yine bunlarla da ilgili animasyonlar oluşturabilirsiniz. E, Distortion ile bulutların şeklinde bozulmalar oluşturabilirsiniz. Roughness değeri var, pürüzlülük. Şöyle tam olarak artırdığımız zaman bulutları kaybediyoruz. Birazcık daha kısalım. Dikkat ederseniz bulutlar bu kez çok daha belirgin bir şekilde görüntülenmiş oldu. Ayrıca detaylar var. Örneğin detay derecesini şöyle bir nokta beş değerinde değiştirelim. Bulutların detayı oldukça düşürülecektir. Scale değeri var, ölçeklendirme değeri. Bunu da şöyle bir düşürelim. Evet, çok daha küçük bir halde, kümelenmiş bir halde görüntüleniyor dikkat ederseniz. E, coverage değeri var. Bu değeri yükselttiğiniz zaman bulutların genel olarak yayılımını da değiştirebilirsiniz. Örneğin buraya şöyle sıfır nokta yedi değerini girelim. Evet. Şöyle bir bakalım. Bulutları genel olarak gökyüzüne serpiştirdiğini görüyoruz. Tekrardan eski haline aldığımız zaman parçalı bir halde dağıldığını görmekteyiz. E, Layer ikide de çok daha farklı bir bulut yapısı var dikkat ederseniz. Tekrar sıfıra alalım. Evet, Layer üçe örneğin sıfır nokta üç değerini girelim. Evet, burada da böyle bir bulut yapımız var. Tekrardan kapatabiliriz. Evet, Layer dörde sıfır nokta dört değerini girdiğimizde böyle bir bulut yapısı olduğunu görüyoruz. Buradaki katmanlarda da farklı bulut yapıları mevcuttur. Evet arkadaşlar, bir Blender eklentileri dersimizin de sonuna geldik. Umut ediyorum bu eklenti sizlere faydalı olur. Sonraki Blender eklentileri derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hep ama hep sağlıklı kalın.